Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'tayız. Bugün Valorant'ta yeni bir koleksiyon geldi. İsmi Origin diye. Origin koleksiyonundan Vandal skin'i aldım arkadaşlar. Daha önceden görenler de vardı zaten. Eğer oyunu her gün oynuyorsanız veya oyunun bir bağımlısıysanız sızdırılan görüntülerden görmüşsünüzdür bu skinin, bu koleksiyonun geleceğinden. Arkadaşlar öncelikle videomuza like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü videomu izleyen %92'lik bir kesim videomu izlediği halde abone olmamış. Abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla böyle Valorant videosu gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın abi. Çünkü anket oluşturmuştum valorant çekeyim mi diye. Siz de evet demişsiniz ama çoğu kişi gameplay demiş. Ben birazcık gameplay'e karşıyım arkadaşlar. Ama elimden geldiğince gameplay videosu çekmeye çalışacağım. Şimdilik antrenmandayım. Birazdan maça geçeceğiz ama ondan önce sakin bir şekilde size silahı göstermek istiyorum. Öncelikle Origin'in orijinal rengi bu değil arkadaşlar. Radyanit puanı ile rengini değiştirdim. Silah da bu animasyona kavuşmak için Y'ye basıyoruz. Bu şekilde döndürebilip ve bu şekilde yürüyebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten ben bu animasyonu aşırı beğendim. Sağ tık animasyonu da hoş. Sesi bir hayli güzel. Benim hoşuma gitti ama alışamadım. Görüntüsü birazcık karmaşık böyle bir. Hem klasik Vandal hem desenli Vandal, böyle yani çok karmaşık bir desen yapmışlar ama eğim olarak tam oturuyor diyebilirim arkadaşlar. Görünüm olarak vesaire gerçekten. Birazdan maçta göstereceğim sizlere. Reload animasyonu bu şekilde. Şöyle çıkarma animasyonu, sesler vesaire görebilirsiniz. Şu an deathmatch'e girdim arkadaşlar. Derecesiz de vesaire göstermek istemedim. Bayağı uzun sürer ve o Vandal alana kadar pertim çıkar. Direkt deathmatch'te adam öldüreceğiz. Tak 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 diye umuyorum. Kanser olmak da istemiyorum. Şöyle hemen Vandal alıyorum. Oyuncuları bekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar benim bilgisayarımda sıkıntılar var. Ben büyük ihtimalle format atacağım birkaç güne, haftaya ama ne zaman atacağımı bilmiyorum. Format atmak bayağı zahmetli bir iş. Çünkü bir daha indireceksin programlara, her şeyi vesaire. Bir düzen oturtturman gerekiyor ve programlarda vesaire yedeklemen gerekiyor. O yüzden biraz çekiniyorum açıkçası ama ne zaman videoya başlasam FPS'im 70'e düşüyor maalesef. Ama videoyu bir kapatıyorum, hemen 200'e çıkıyor FPS'im. Hatta bakın 60'a bile düşüyor yani. Deathmatch'le alakası yok bu arada, normal maçta da bu şekilde. Her neyse, şu an Vandal'la kill alıyorum. Yine Origin deseni.
Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Beğenmediyseniz de aynı şekilde. Parası 1775 arkadaşlar. 2175 değil bu arada. Yağmacı Vandal, Asil Vandal'ın fiyatında. Bence alınır. Alınmaz değil. Hoş. Evet. Buradan da geldi. Double kill. Omen beni arkalamak istedi ama başaramadı. Ne yapıyorsun lan aşağıda zibidi? Şuradan birisi çıkar mı? Yok. Maç başladı bu arada ama şöyle ben bir 10 kill alayım.
This place is nice, but not nice enough to die in.
10 kill'den sonra videoyu kapatalım.
Let's win and get out of here.
Çok fazla göstermek istemiyorum.
Bye. Keep up.
Oyalanmayalım. Bu videoyu bir an önce yetiştirmek istiyorum. Şöyle. Tek kedi, hack dedi. Sprey konusunda emin değilim. Evet, öldüm direkt. Mükemmel. Tek. 7 hack dedi. Aklıma geldi gene. Oğlum, duymuyorum ki. Sizce 10 kill'i kaç dakikada alabilirim? Oradan dönüp bir tane daha vuracaktım ama vuramadım. Hemen de tarıyorsunuz ha. Hemen de tarıyorsunuz oğlum. Ben burada one tap atma peşindeyim. Yakında var ama nerede bilmiyorum. Şöyle vuracağım birazcık. Şöyle. Vurabilir miyim bilmiyorum. Heh, sağ tıkla vuramam ben arkadaşlar. Sağa alışık bir insan değilim ya. Oğlum taramayın ama ben burada tek tek sıkmaya çalışıyorum ya. Ya taramaya ne gerek var arkadaşlar? Oğlum arkamda var. Ama taramayalım, taramayalım. Tek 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 tek. Tek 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 sıkalım. Tek tek sıkalım. Olmuyor bu şekilde. Güzel. Tamam, illa tarayacağız beyler. Olmuyor bu şekilde. Taramak gerekiyor. <sighs> Evet.
Ses çok güzel değil mi bu arada? Hadi sağ tıkla vuracağım lan. Vurdum. Oley be. Sağ tık candır abi. Vazgeçtim. O nasıl bir sekmeydi öyle ya. Taradım ve öldürdüm. O da öldü. Pekala arkadaşlar, bu kadar yeter. Teşekkür ediyorum izleyenlere. Şöyle Y'ye basabiliriz. Hop hop hop. Şöyle adam vursam. Şöyle giderken. Nasıl? Tekrardan izleyenlere teşekkür ediyorum zaman ayıranlara. Güzel. Kendinize iyi bakın.